Herkese merhaba, kanalıma, evime hoş geldiniz. Hemen işten geldim arkadaşlar. Bakın hiç <laughs> daha yeni eve girdim. Kargolarım gelmiş. Şöyle göstereyim, kargom gelmiş sevinçten. Hemen dedim videoyu başlatayım da İnşallah gerisi gelir. Bakalım. Yeni işten geldim. Çok yorgunum arkadaşlar. Bir kendime şey yapayım. Biraz dinleneyim. Ondan sonra inşallah kargomu da açarım. Hadi bakalım. Şimdi makine yıkıyormuş. Makineye çamaşır atacaktım ama 15 dakikaya. Ama maalesef kızım çamaşır atmış buraya. Neyse şimdi bunlar yıkansın. Şu güllerin haline bakın arkadaşlar. Bu da ne olmuşsa hemen de kopuvermiş. Toprakları iyi değil. Toprak iyi toprak olmadığı için böyle. Toprakları değiştirmem lazım. İşten geldim. Öyle bir acıkmışım ki. Şu anda çay koyuyorum. Kızım eczaneye gitti benim. Geçen söylemiştim randevum var hastaneye diye. Oradan ilaçlarımı daha almamıştım arkadaşlar. Şimdi kızım gitti, ilaçlarını almaya gitmiş. O gelene kadar çay kaynasın. Dün akşam Özbek pilavı yapmıştım. Bilmiyorum onu ısıtıp şimdi yiyeyim mi yoksa akşam yemek olarak yiyeyim mi? Bir çay kaynasın bakayım, bir kızım gelsin biraz bir şeyler atıştırırız. Ondan sonra inşallah artık akşama yemek yerim. Bugün işimizin ilk günü olduğu için biraz yorucu derken fazla iş zaten yoktu ama hani ilk gün olduğu için herhalde biraz stresli, yorucu geçti. Bugün sayı falan <laughs> kimse mesaiye baktı ne bir şeye, çünkü doğru dürüst insanlar işe odaklı olamadılar. O yüzden yani bizler doğru dürüst işe odaklı olamadık. Mesela ben çoğunlukla boş kaldım. Boşta da kalmadım aslında, overlock'a oturdum, overlock çektim, yaptım. Öyle işte, ama mesailer varmış arkadaşlar. <laughs> İlk kötü haberi söyleyeyim, mesailer varmış ama eve gelir gelmez kargom gelmiş. Kargoyu gördüm, bir sevindim, bir sevindim. Allah sana şükürler olsun, kargom gelmiş. Çok ihtiyacım olan bir şey almıştım. Yorumlara da çok güzel şeyler yazmışlar. İşte bilmem ceyizlik aldım falan filan. Çok memnunum diye yazmışlar. İnşallah ben de memnun kalırım diye düşünüyorum. İhtiyacım olan şeyi aldım. Dediğim gibi sırasıyla inşallah yavaş yavaş bütün eksiklerimi alırım diye umuyorum Allah'ın izniyle. Böyle işte. Şimdilik böyle dedim, kısa da olsa video atarım bugün inşallah ki her gün atmak istiyorum aslında. Elimden geldiği kadar her gün atacağım. Sadece mesailere takıldığım gün belki video çekemem.
Ondan artık anlayışlı olduğunuzu zaten biliyorum da mazur görün, yapacak bir şeyim yok. <laughs> Böyle arkadaşlar. Şu anda beni bu kadar sevindiren nedir derseniz kargomdur. Kargoyu açmak için böyle bir heyecan, heyecan yapıyorum. Hadi bakalım bir çayım kaynasın, bir şeyler atıştırayım, ondan sonra bakalım. Gün bize ne gösterecek? Şu anda saat 4 oluyor. Daha 4 olmadı ama 4 oluyor. 3'te paydos ettik. Yarım saate geliyor arabamız, servisimiz. Şu anda 4 oluyor. Neredeyse 4'e bir 10-15 dakika falan var. O arada bir dediğim gibi çay kaynasın. Bakalım ne yapacağım. Daha akşama yarım gün var hemen hemen. <laughs> Saat 8-9'da karanlık çöküyor arkadaşlar. Öyle işte. Şimdi bizim çocuklar burada böyle işte biri benim kahve şeyimmiş, bardağım. Biri de benim oğlan. İşte bir şeyler içti. Ayıstı mayıstı aldılar. Ablasıyla.
Çamaşırım vardı. Çamaşırım derken kızım asmış çamaşır. Kızım asmış değil, kızım makineye atmış çamaşır. Onları ben astım şimdi. Hemen şöyle çocukların yediği şeyleri toplayayım oradan. Ne almış? Nescafe, Nescafe mi? Nerede kafe? Kafe istemiş. Allah. 6, 8. Evet. Şimdi şöyle boş kavanozları çıkarttım. Makineye düzeyim de akşam makineye çalıştırayım, yıkansınlar. Yarın bizim burada salı pazarı var arkadaşlar. Yarın için kızıma söyledim, salı pazarından domates, biber falan alsın. Ayda sarımsak da alacağım. Sarımsağım da yok kızım. Ha, yarın akşama inşallah kavanozlarımı dolduracağım. Yani domates <laughs> domates neyi? Şimdi domates kışlık yemek yapacağım. Domates, patlıcan, biber, dereotu güzelce yağda kavuracağım. Kavanozlarıma dolduracağım arkadaşlar. Kışlık yemek olsun. Geçen sene yapamamıştım. İnanın kışın o kadar zorlandım ki. İşten gelir gelmez hemen açıyorum. Güzel hazır yemeğim oluyor. İster yumurta kır üstüne ye, ısıtıp. İstersen de bütün yemeklere, mesela patates yemeğine de katarsan resmen yaz yemeği gibi türlü, türlü oluyor. Biraz et at, tavuk at, patates. Sonra bu kavanozunda ister tamını ne kadar ailedeki kişi sayısına göre, ister yarımını.
Aç güzelce ama dök yemeğin içine, muhteşem oluyor makarnalar için. Makarna demle, işte bulgur pilavını ben bu mesela şu anda yapacağım yemek domates, biber, patlıcan doğrayıp hani yapacağım ya kavanozlar için kış için. Onu ben kışın bulgur pilavında kullanıyorum. Bulgur pilavını katıyorum. Yani salça niyetine, sebze niyetine katıyorum. Muhteşem bulgur pilavı oluyor. Gerçekten güzel oluyor. Yarın inşallah onu yapacağım. Yarın inşallah mesaiye kalmam da yarın onu yapacağım. Hadi bakalım, böyle yapmazsam ben yapıp da kış yemeklerimi ayarlayamayacağım. O yüzden inşallah yarın yapacağım. Ay inşallah yarın olmasın mesai de. Ondan sonra bakarız. Bu hafta inşallah mesai olmazsa Perşembe pazarından da gene aldırırım domates falan. Bu sefer daha değişik domates kavanoz yapacağım. Onunla da inşallah bitireceğim. Hadi bakalım. Şimdi dediğim gibi kavanozları makineye kapaklarını açayım, kapak aldım. 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aha 10. 10 tane yapsam bana böyle değil böyle yeter. Yani inşallah 10 taneyi yapacağım tenceredeki domates inşallah 10 tane kavanozu doldurur. Bunlar nereye? 10 tane kapak almıştım zaten. Bunlar nereye? Bunlar tabii ki çöpe de. Şu bir tanesi iyiymiş. Bunu bir dursun bakayım. Şu ikisi kalsın da kullanmazsam gene atarım. Kullanmam da onları gene de dursun hani. Ay, İnşallah böylelikle kavanoz derdimden de kurtulurum. Şimdi bir su içeceğim. Nasıl susadım var ya. Yine su içmek istiyorum. Aslında kız gitmiş şeyden 101'den su almış. 2 tane su almış gelmiş ama <clears throat> Bazen sularımız, mesela bazen dediğimde bugün sularımız çok pis tadıyor. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Bazen de hiç belli olmuyor. Şu anda bir iç bakayım. Şöyle iki tane su almış kızım 101'den. Şimdi içeyim, eğer gene tadıyorsa içmeyeceğim. Alıntı suyu içeceğim. Soğuk olunca fazla belli olmuyor ama dediğim gibi soğuk olunca fazla belli olmuyor tabii. Soğuk ama gerçekten soğuk. Oy çok soğuk. Elhamdülillah. Ama <clears throat> evet, tadı mi tadı gerçekten. Benim kız ilaçlarını almış gelmiş, şöyle yapayım göstermeden. Şimdi geldik. <laughs> Geldik ne demişler, zurnanın bilmem neyine. Arkadaşlar ben zaten çoğunlukla dile getiriyorum. Mutfak eksiklerim var, mutfak eksiklerim var. Yavaş yavaş alacağım. Elime fırsat geçtikçe alacağım diyelim. Gerçekten de en önemli şeylerden birini aldım. Bu ay birini aldım. Önümüzdeki ayda, şimdi bu ay birini aldım da şimdi bu sefer kavanozları falan da kış için hazırlık da yapmam lazım. Onlara da para gelecek, yoksa gene bir iki bir şey almak kafamda vardı aslında. Onları da dedim sayda dur biraz bekle dedim. Madem bunu bu sefer aldım, kışlık kavanozlarını da yapayım ki. <laughs> Şimdi açtıktan sonra söyleyeceğim. Evet yani çok istediğim şeydi. Trendyol'dan sürekli gördüğüm şeydi. Trendyol'dan sürekli takipteydim daha doğrusu. İndirime düştüğü zaman bende para olmuyordu. Bende para olduğu zaman bunlar indirimde olmuyordu. Doğrusunu isterseniz çok pahalı da alamıyordum. Gücüm yetmiyordu. O yüzden indirime düşmüşken yakaladım. Dedim yani fırsat bu fırsat, almazsam gene kalacak, gene kalacak. Sürekli erteliyorum. <clears throat> Evet, nihayet aldım istediğimi. İnşallah istediğim gibi çıkar. İnşallah hani yorumlarda yazdıkları kadar gerçekten de memnun kalırım. İnşallah öyle olur. Şimdi hep birlikte açalım ne aldım arkadaşlar. Şöyle döküm tencere takımı aldım. Döküm tencere takımı aldım. Garavilla'ymış. Markası Garavilla ama döküm zaten. Şöyle göstersem siz kendiniz de göreceksiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah güzel günlerde sağlıklı bir şekilde kullanmayı nasip eyle. Güzel güzel yemekler pişirmeyi, bereketli yemekler pişirmeyi nasip eyle ya Rabbim. Amin, amin, amin. Diyorum ve açıyorum. Geçenlerde gittim, koştur koştur BİM'e gittim. BİM'de vardı arkadaşlar. BİM'dekinin kapağı şeydi, camıydı ama dedim olsun. Ne olursa olsun alacağım dedim. Gittim ama gittim maalesef yoktu, kalmamıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Ya gerçekten değer ya. Vallahi fiyatı da uygundu ya fiyatı. Hani ben çok korktum, dedim ki fiyatına göre acaba iyi çıkmayabilir dedim, düşündüm ama maalesef çok güzel çıktı. Bakın kalınlığına bakar mısınız? Ana! Maşallah, subhanallah. Allah'ım sağlıklı bir şekilde kullanmayı nasip eyle ya Rabbi. Çok beğenirsem gerçekten kızıma da alırım ceyiz olarak. Nasılsa iki takım alacağım. Biri hani çelik olanlardan takım. Biri de böyle olsun. <clears throat> Gerçekten ana. Şöyle koyayım da gözüksün. Maşallah, subhanallah. Maşallah, subhanallah. Maşallah, subhanallah. Ay çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Maşallah, subhanallah. Ay ne kadar güzel. Şuna bakar mısınız? Şu saplar kendisinden olsun o kadar istedim ki. İnanın o kadar istedim ki şu sapları kendinden olsun. O vidalı oluyor ya, sevmiyorum onları. Şunlara bakar mısınız? Muhteşem. Ana. Ay vallahi çok sevindim ya. Umduğumdan daha güzel çıktı. <laughs> Vallahi umduğumdan daha güzel çıktı. Süper. Bakın. Hani dank dank yapmıyor bak. Ay çok güzel. Kalınlığına bakar mısınız? Bakın. Ay gerçekten güzel. Vallahi güzel. Bu en küçük tenceresi. En küçük tenceresi. Zümrüt. Burada kutu açılıyor. Sen neredesin Zümrüt? O koşa koşa gelirdin. Neredesin sen? Neredesin benim güzel kızım? Kutunun sesini duyunca koşardın ama neredesin sen?
Wow. Bu da büyük. Büyük tenceresi. Yani gerçekten şaka değil. Şaka yapmıyorum. Gerçekten beğendim. Tam biz nokta. Ha, evet, taç. Tacın döküm tenceresi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Tacın döküm tencere seti. Gerçekten beğendim. Şöyle bunun da var içinde. Bunlardan. Şimdi aslında bunları kullanırım ama şeyi de alacağım. Herhalde Karaca'da gördüm. Karaca'da bıçak ve kepçe seti var. Ondan da alacağım. Ondan sonra belki kullanacağım bunları arkadaşlar. Çünkü şey hani bilmiyorum, bunlar ilk defa kullanacağım acaba. Metal kaşık kullansam çizme falan olur mu? Bana yorumlara yazın ne olur. Gerçekten ilk defa kullanacağım. Metal kaşık kepçe kullanırsam çizilme olur mu? Bence olmaz diye düşünüyorum ama gene de bilmiyorum. İlk defa kullanacağım için korkuyorum. O yüzden diyorum şey mi alsam, alacağım zaten de. Bıçak, kepçe şey seti. İlla ki görmüşsünüzdür Karaca'da. Bu da pilav tavası muhteşem. Pilav tavası şöyle yapayım da. Şöyle inşallah gözüküyor. Evet. Ay ana, bu sanki daha ağır ya. <laughs> Bu da pilav tavası. Vallahi bu da güzel. Bize yeter de artar da arkadaşlar. Süper olur ya. Bu neymiş? Granit dökülmüş. Granit döküm ürünleri. 2 yıl garantisi varmış. 2 yıl garantisi varmış. Garanti maranti boş şeydir. Yani kullanırım, bozuldu o zaman atacağım gidecek nasıl olsa. Evet. Şöyle. Neyse. Allah hayırlı uğurlu olsun. Şimdi dediğim gibi şimdi değil, o kepçe setini aldıktan sonra inşallah.
Evet. Kepçe setini de alayım. Bıçak kepçe setini alayım. Ondan sonra inşallah kullanacağım. Şimdi bunlara metal vurmak istemiyorum. Metal kaşık falan vurmayacağım. Evet. Böyle. Kargomu da açtım. Şimdilik bu güzeller beni bekleyecek. Bakalım. Şey yapayım da. Kavanozları da yapayım da yarın. Ondan sonra bakarız. Bu nasıldı? Evet. Bana yeter arkadaşlar bunlar. Vallahi artık kullanınca göreceğim ne kadar kalitelidir, nedir. Onu kullanınca siz de yorumlara yazarsınız. Abla tencere seti aldım döküm kaliteli midir? Ha o iyi, hepten iyi dökümler var ya, daha orijinal. Onlar yani 10 binin üstüdür. Takım olarak 10 binin üstüdür arkadaşlar. Ona da şimdilik benim gücüm yetmediği için ileride Allah ne gösterir bilemem. Şu anda onlara gücüm yetmiyor. Şu anda benim için tac bile yeterlidir. Şükürler olsun. Yeter ki içinde yaptığım yemekleri ağız tadıyla sağlıklı bir şekilde yiyelim. Şimdilik bana yeter. Hadi bakalım hemen buraya kaldırayım şimdi ben. Şimdi vallahi öyle bir acıktım ki gerçekten acıktım. Şöyle Özbek pilavım var arkadaşlar. Şimdi onu ısıtacağım. Akşam yemek olarak Özbek pilavı yiyeceğim.
Çocukların ikisi de değil, biz acı değiliz. Vallahi ben acıktım. Şöyle Özbek pilavı bundan göstereyim. Akşam yemeğimiz olarak. <laughs> Benim çocuklar çocuk oldu 3 yaşında.